Herkese merhabalar. Bugün Tonguç evinde boşaltım sistemini açacağız. Tonguç evladım, büyük tuvalet, büyük abdestini yapıyor musun evladım?
Yapıyorum hocam. Yoksa nasıl boşalırım?
Harikasın. Büyük abdest sence boşaltım mı?
Bir düşüneyim. Evet hocam.
Hayır evladım, işte en büyük boşaltım küçük abdestimiz. Şimdi onu anlatacağım sana.
Aa.
Şimdi aynen işte çok enteresan değil mi?
Büyük abdest boşaltım değil mi hocam?
Büyük abdest boşaltımın önemsiz bir kısmı.
Aa.
Esas boşaltım o değil. Şimdi bak, boşaltım sistemi deyince vücudumuzda bir sürü gereksiz, iğrenç, pis, leş gibi şeyler oluşuyor, tamam mı?
Ter.
Aynen bir sürü böyle iğrençlikler oluşuyor.
Saç.
Sen bunlara nasıl kurtuluyorsun? Hayır, onlar bunlara nasıl kurtuluyorsun biliyor musun? Bunlara kurtulmak için belli organlar, belli sistemler var. Mesela bunlardan ilki bizim derimiz Tonguç. Ne yapıyorsun? Sen koltuk altlarından böyle leş gibi terliyorsun.
Kızıl derisi. Hocam yapmayın ne olur.
Sonrasında böyle üstün terliyor falan. O sırada aslında bir boşaltım yapıyorsun. O yüzden böyle ter kokar. Neden kokar? Çünkü içinde bazı tuzlar, fazla tuzlar, ondan sonra ürik asit falan filan var. Zararlı şeyler.
Benim evet hocam.
Ondan sonra başka ne var biliyor musun? Akciğerlerimiz var. Akciğerlerimize ne veriyoruz sürekli dışarıya?
Nefes.
Nefes verirken karbondioksit denilen zararlı bir madde veriyoruz.
Aa. Karbon monoksit mi veriyorum, karbondioksit?
Karbondioksit veriyorsun. Karbondioksit verdiğinde beynin zehirlenir evladım.
<laughs>
Şimdi ondan sonra bak başka ne var? Çok önemli bir yapımız daha var. Karaciğerimiz. Karaciğerimiz de bizim boşaltım için çok önemli bir yapı.
O ne boşaltıyor hocam?
Karaciğerde zehirli atıklar oluşuyor vücudumuzda. Bir sürü zehirli atık oluşuyor ve bu zehirli atıkları zararsızlaştırıyor ve boşaltıma çok büyük katkıda bulunuyor karaciğerde.
Eyvallah karaciğer.
Aynı şekilde ne karşımıza çıkıyor Tonguç? Böbrekler karşımıza çıkıyor. İşte asıl boşaltım aslında böbreklerde. Böbrekler sağ ve solda fasulye gibi sağında ve solunda insanın fasulye gibi olanlar ama büyük bayağı bir. Bu böbreklerden ne yapıyoruz? İdrar, çiş oluşturuyor. Çiş nasıl oluşur?
Çiş su içince oluşur hocam.
Hayır, böbreklerle oluşur Tonguç.
Ha pardon.
Bir de aynı zamanda senin o büyük abdest dediğin şeyi oluşturan şey ne evladım?
Kalın bağırsak.
Kalın bağırsak. Evladım kalın bağırsakta da böyle
Hocam bu adam bir böbreğini mafya mı almış? Niye bir tane böbreği var?
bir tane böbreği yok. Hani orada nerede olduğunu vücutta üstün körü gösterelim dedik.
Ha anladım anladım.
Şimdi giriş yapıyoruz. Şimdi deriyle başlayalım. Evladım, şıp şıp terliyorsun.
Evet ben yazın...
Yani nasıl?
Hocam hamama giren terler.
Tamam da evladım niye bu kadar çok niye bu kadar çok terliyorsun?
Derse giren terler. Sınava giren terler. O zaman sınav bir hamamdır hocam.
Allah Allah. Harikasın, çok güzel bak.
O yüzden sınava ben peştemalle gidiyorum.
Özellikle erkekler daha fazla terliyor biliyorsun değil mi?
Sınavlarda mı yoksa hamamlarda mı?
Genellikle kızlar daha az terler. Şimdi bak çünkü kızlar bir evet çiçektir, güzel kokmalılar.
Naziktir.
Erkekler leş gibi zaten pis kokarlar. Zaten biz de erkek olduğumuz için biz de biliyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Dolayısıyla onlar için çünkü deri de aslında su ve tuzun fazlasını atıyoruz. Aynı zamanda ürik asit de çıkıyor deride. Yani dolayısıyla terlediğin zaman böyle çok güzel şeyler çıkmıyor ortaya, onu bilelim. O zaman deri de boşaltım sisteminin bir parçası diyebiliriz değil mi?
Evet.
Boşaltım organlarından bir tanesi. Kalın bağırsak. Zaten ondan çıkan şeyi herkes biliyor. Anüs, anüsümüzden çıkıyor ve
Tezek. Anüs ne hocam?
Anüs nedir? Popo mu?
Anüs, popomuzun oradaki çıkış noktasına biz anüs diyoruz.
Teşekkür ederim. Çok bilimsel açıkladınız hocam.
Ee, evladım şimdi dışkı besin atıklarını dışkı şeklinde atıyor. Zaten leş gibi kokuyor. Ama niye kokuyor biliyor musun?
Ayırt edilsin. İnsanlar karıştırmasın diye.
Kalın bağırsağında şeyler var, bakteriler var. Bu bakteriler fasulye, masulye böyle proteinli şeyler görünce oh be ne kadar güzel diyor. Bunları sindiriyorlar. Böyle leş gibi koku oluşturuyor. Zaten senin cart curt şey yapmanın sebebi de pırtlamanın sebebi de bu aslında.
Teşekkürler.
Ama kalın bağırsakta ne oluyor? Dışkı şeklinde besin artıkları daha doğrusu. Besin artıkları diyelim buraya. Atıkları demişiz. Yanlış söylemişiz. Artıklarını dışarı atıyoruz. Ama suyu da atıyoruz. Fazla suyu da atıyoruz. Bazen cırcır oluyorsun ya. Safrayı da atıyoruz. O yüzden zaten sarımsı bir renkte çıkıyor dikkat ettiysen. Kahverengi sarımsı. Safranın rengi sarı olduğu için öyle çıkıyor diyebiliriz. Karaciğer dediğimiz zımbırtı da Tonguç. Karaciğer Tonguç. Bizim vücudum bir sürü et yiyorsun değil mi Tonguç?
Evet, günde 8 kilo et yemeye çalışıyorum hocam.
Ha, bu et dediğimiz şey aslında protein değil mi? Şimdi proteinleri biz vücudumuzda sindiriyoruz Tonguç. Bu sindirilmesi sonucunda oluşan zehirli bir madde var. Bu zehirli madde yani amonyak denilen çok zehirli bir madde var.
Tam bir manyak.
İnsanlar temizlikte hani çamaşır suyunun içinde vardır.
Tuz ruhu.
Çamaşır suyu yok tuz değil. Çamaşır suyu yani evleri temizlemek için bir iğrenç kokan bir şey vardır ya.
Evet hocam.
Orada kullanılıyor. Orada bulunuyor. Bunu içtiğini düşünsene, çamaşır suyu içsen zehirlenirsin.
Allah korusun.
Bu senin vücudunda oluşuyor her gün. Sen bunu neye dönüştürüyorsun? Karaciğer sayesinde üreye dönüştürüyorsun. Üre daha az zehirli bir madde. Dolayısıyla boşaltıma çok büyük bir katkısı var karaciğerin diyebiliriz.
Ha, arı sokunca biz sokan yere üre döküyoruz yani esasında.
İşiyoruz. Evet, yaraya işiyoruz. Öyle bir şey var. Doğru.
O üre mi döküyoruz hocam, amonyak mı döküyoruz yani?
Üre döküyoruz.
Tamamdır hocam.
Üre döküyoruz. Şimdi bak yani çişte amonyak yok. Çişte ne var evladım? Üre var. Şimdi akciğere baktığımız zaman akciğer vücudumuza her saniye olan bir olay var. Nedir? Nefes alma. Nefes aldığımız zaman oksijen alıyoruz. Biz içeriye ne alıyoruz Tonguç? Oksijen alıyoruz.
Oksijen. Dışarıya karbon monoksit veriyoruz.
Dışarıya karbondioksit evladım.
Saçmaladım.
Monoksit zehirli bir madde olmaz. Karbondioksit veriyoruz. Karbondioksit ve suyu bak dikkat ettiysen bir eline bir tane cam al mesela. Cama üfle yap böyle burası buğulanır.
Doğru.
Heh, bir telefonu aldığın zaman ve bu buğu aslında nefesinden gelen suyun buğusu. O zaman suyu aynı şekilde aynı burada yaptığım gibi buğu geliyor ya. Su ve karbondioksit dışarı atıyoruz. Bu da boşaltım için çok önemli. Şimdi geldik böbreklere. Kan içindeki zararlı atıkları, bak atıklar bu sefer. Kan içinde bir sürü zararlı atık oluşuyor. Çünkü kan aslında bizim neyimiz biliyor musun? Bir temizleme sistemimiz aynı zamanda. Hem bir beslenme sistemimiz hem de temizleme sistemimiz. Bu atıkları ne yapıyoruz evladım? E, üre şeklinde, bak üre şeklinde Yani kan içindeki zararlı atıkları ve üreyi. Üre zararlı bir madde. Bu zararlı maddeyi atmamız gerekiyor. Nalet olsun, süzülsün gitsin berbat şey. İdrar şeklinde vücuttan atıyoruz.
İdrar ve sidik arasındaki fark nedir hocam?
İdrar ve sidik, onu bilmiyorum ha.
Yok hocam aynıdır, ben espri yapmıyorum.
Aynıdır yani. İdrar ve sidik aynı.
Peki idrar, sidik ve çiş farklı şeyler değil değil mi hocam? Eş anlamlı sözcük.
Hepsi aynı. İdrar, sidik ve çiş aynı şeyler ve bunlar aslında içinde ne olduğu için pisler, üre olduğu için pisler.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aslında üre dediğimiz madde de zararlı bir madde. Vücudumuzdan atılması gereken bir madde diyebiliriz.
Hocam siz böyle anlatınca benim çişim geldi hocam yalnız.
Tebrik ediyorum. Boşaltım sisteminin yapılarını inceleyelim. Boşaltım sistemi fasulye gibi olan zımbırtılara biz böbrekler diyoruz. Kaç tane Tonguç böbreğin var senin?
Hocam şu anda bir tane var. Allah korusun bir şey olmazsa bir.
Bir tanesine bir şey olursa zaten diğeri idare edebiliyor.
Pardon iki tane var pardon.
İki tane var.
İki tane var pardon.
Bir tanesine bir şey olursa diğeri idare edebiliyor. Bazı böbrek yetmezliği olan hastalarda birisi iflas ettiği zaman hemen diğeri devreye giriyor. Ama bazen bu da yetersiz çalışırsa böbrek nakli gerekiyor. Böbrek naklinde ne yapıyorlar? Kendisine yakın olan bir akrabasından alıyorlar ve buraya monte ediyorlar. Ve bu sayede uyum da sağlanıyor kendi vücuduna ve çalışmaya devam edebiliyor.
Allah.
Çok enteresan bir şey. Yani yedeklemesi var bunun. Çok enteresan. Bak böbrekler kanı süzdükten sonra şeye gidiyor.
Kalbe. Kalp hocam orası.
Hayır ne kalbi evladım?
Kalp gibi çizmişler hocam.
Sidik kesesi yani idrar kesesi değil mi şey?
Ha iğrenç.
Bu götüren bunu boruya ise üreter borusu diyoruz. Üreter diyoruz. Nereye gidiyormuş? İdrar kesesine gidiyormuş. İdrar kesesi dediğimiz idrar torbası da diyebilirsin. İdrar kesesinde depolanıyor. Yani böbreklerden süzüldüğü anda hemen çişimiz gelse mahvolurduk. Her an şey bulamayız ki.
Hocam çok önemli bir şey söylemek istiyorum hocam.
Tuvalet bulamayız.
Çok önemli bir şey. En önemli işimiz hocam çişimiz.
Çocuğum. Harikasın. Ama işte öyle değil.
Ha.
Neyse ki idrar kesesi var. Her dakika tuvalete gitmek zorundaysın hayatta yaşayamazdın. Her dakika işeyemez.
Ben yanımda pet şişe taşıyorum hocam.
Ha, o yüzden idrar kesesi var aslında senin içinde bir pet şişe gibi düşün. Burada depolanıyor. Sen uygun olduğun zaman bunu açıyorsun ve üretra ile dışarıya atabiliyorsun Tonguç.
Available. Üretre ne hocam?
İdrar yolu evladım.
İdrar yolu tamam.
İdrar yolu dediğimiz şey üretra ile dışarıya atabiliyoruz. Demek ki bak böbrekler üreter, idrar kesesi ve üretra ile dışarıya atabiliyormuşuz diyoruz. Şimdi böbrekler nasıl çalışıyor? Böbreklerin içinde
Nefron ediyorum hocam bu konudan ya. Nefron ediyorum artık.
hayır, böbreklerin içinde şeyler var evladım. Bak bir dakika burada mıyım bu? Heh. Şimdi bak böbreklerin içinde nefron denilen ufacık ufacık şeyler var. Süzme birimleri var. Şimdi bu böbreklerde bulunan Böbreklerde bulunuyor. Ve bu birim bir böbrekte 1 milyona yakın nefron var. Tamam mı Tonguç? Kandaki zehirli atıkları ve üreyi bu birimler süzüyor. Yani biz nefron dediğimiz zaman aklımıza şu kelime gelecek. Böbreklerdeki süzme birimi. Yani aslında şöyle düşünebilirsin. Süzgeç. Tamam mı? Böbrekler bir süzgeçtir ve her böbrekte 1 milyona yakın nefron vardır. 1 milyon nefron teker teker kandaki bütün zararlı maddeleri şey gibi süzüyorlar ve bu sayede bu süzgeçlerden geçen kan temizlenmiş oluyor. Tamam mı Tonguç? Bak kan buradan giriyor, çıkana kadar bütün üre pislikler buradan akıyor gidiyor. Kan da temizlenmiş bir şekilde çıkıyor, geri dönüyor kendi şeyine, yoluna. O zaman ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder evladım. Hiç üşenmiyorsun.
Hocam ödüllü sorumuzu yapmadan önce bir kez çişe gidebilir miyim hocam, izin verirseniz?
Tabii ki canım, ne demek?
Çünkü üretradan göndermek istiyorum hocam çişimi. Yani
Tonguçakademi.com'da videolarımız daha düzenli, bombardıman şeklinde geliyor.
konuyu çok iyi anladım hocam. Şu anda vücudumdaki mikroplar çıkacak değil mi hocam?
Videoyu like etmeyi unutma. Kesinlikle.
Zararlı şeyler.
Bir önceki ve bir sonraki videomuz Tonguç Akademi.com'da kendi sınıfına göre izleyebilirsin. 7. sınıf videoları falan filan var burada hepsinde. Ve YouNow'da canlı yayınlarımız var. WhatsApp'ımıza üye olabilirsin. Videoları daha önceden öğrenmek istersen web sitemize WhatsApp butonu var. WhatsApp butonu tıklayıp abone olabilirsin evladım.
Tamamdır hocam.